Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. İç harcı ile mükemmel ekşili, kuş üzümlü, çam fıstıklı harika bir lezzet olan kurutmalık dolma biber tarifini sizlere paylaşmak istedim. Kesinlikle bu iç harcını bu şekilde yapmayanlar denesin derim. Tencere içerisine bir çay kaşığı tuz koydum suyun içerisine ve e, adet sayısını bilmiyorum, tahmini şöyle bir ip bağlam e, küçük küçük kurutulmuş dolma biberlerim var. Su kaynadıktan sonra içerisine koyuyorum. Artık haşlanmaya bırakıyorum. Süresini tutmadım. Sizler kontrollü olarak haşlayabilirsiniz. Ocağın küçük bölümüne koymuştum ben. Ve haşlanmış olan şöyle e, dediğim gibi tahmini adet sayısını bilmediğim kurutulmuş dolma biberlerim var. iki yemek kaşığı nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı pirinç, tabii ki yıkanacak, temizlenecek. bir yemek kaşığı domates salçası ama bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası kullanabilirsiniz. Baharat olarak bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber, sumak, kimyon ve kurutulmuş nane var. Şöyle tahmini miktar çeyrek bağlam diyebilirim. İnce ince kıymış oldum veya daha az. E, maydanozlarım var. Orta boy kuru soğan ve bir büyük diş sarımsak. Öncelikle soğanımızı şöyle büyük olmayacak şekilde doğramak ile başlıyorum. İnce ince mümkün olduğunca o şekilde bir doğrama işlemi yapalım. Ardından bir büyük diş sarımsak koyuyorum, doğruyorum. E, kesinlikle sarımsak koyun. Bu şekilde iç harcını hiç yapmayan, hazırlamayanlar, yani sarımsak koymayanlar kesinlikle her türlü sarma, dolma e, bu şekilde hani yemeklere çok e, yakışıyor sarımsak. Ve malzemeler listesinde göstermedim ama bir dolu böyle tepeleme çam fıstığı ve bir dolu tepeleme kuş üzümü var. Onu unutmuşum. Malzemeler listesini sizlere gösterirken unutmuşum. Ve e, yağı koydum tencereye. Kurutu, e, kuru soğan ve sarımsağı da doğramıştık. Biliyorsunuz onları da koydum, karıştırdım, kavuruyorum. E, salçasını koydum. Pirinci, yıkamış olduğum pirinci koydum. Yine şöyle bir karıştırıyorum. Ocağın orta bölümünde yapıyorum. Dibine yakmayalım. Altını da kısabilirsiniz tamamıyla. Baharatlarını koyuyorum. Çam fıstığı ve üzümü koyuyorum, kuş üzümünü. İnce ince kıyılmış olan maydanozu da koyuyorum. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Su koyuyorum. Yarım çay bardağı.
Ve e, suyun yetmediğini anlayınca yarım çay bardağı daha su ilavesi ediyorum. Bir çay bardağı toplamda koymuş olduk. Ve artık iç harcımız neredeyse tamam. Kavurma işlemi. Ocağı kapattıktan sonra da iki yemek kaşığı nar ekşisi koyuyorum. Bu şekilde sarımsak ve nar ekşisi koymayanlar kesinlikle e, koysunlar derim. Böyle ekşimsi tatlımsı mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcını artık haşlamış olduğumuz kurutmalık dolma biberlerin içerisine doldurmaya koymaya başlıyorum. Yeşil dolmalık biber gibi e, değil. Üzerine hani böyle e, domates vesaire kapatmayacağız. Tam tersi böyle uç kısmını bakın. Bu ağız kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. Bu dolmaların, bu tarz dolmaların, yani kurutulmuş olan dolmaların özellikleri bu şekildedir. Ama yeşillerini yaptığımız zaman, tazelerini yaptığımız zaman domates gibi e, o tarz hani bir şeyler kapatıyoruz ağzına, ağız kısımlarına. Bunu da bu şekilde birleştiriyoruz ve tüm e, kurutulmuş dolma biberlerimi doldurdum ve iç harcını da başa baş hepsine yet- yetirdim. Ve o tencerede e, pişireceğim için tencereyi yıkamıyorum. Sosu için böyle e, yarım çay kaşığı, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığına yakın veya yarım çay kaşığı tuz, iki tane de e, limon tuzu var. Şöyle çok aşırı büyük olmadan boyutunda söyleyecek olsa, olursam sizlere limon tuzunu da koyduk. iki adet. Suyumuz da ılık, böyle sıcağa yakın olsun. Çünkü e, limon tuzlarının erimesi gerekiyor. Yarım çay kaşığı tuz da bu sos ölçüsü için içindeki e, hem iç harcının hem dışına koyduğumuz, sosuna koyduğumuz tuzu ile birlikte tuz oranı da gerçekten mükemmel olmuştu. Tenceremizi gördüğünüz gibi yıkamadan yine aynı tencere ile devam ediyorum. Hazırlamış olduğumuz, doldurmuş olduğumuz biberleri bu şekilde yerleştirme işlemi yapıyorum. Mümkün olduğunca böyle sık sık yerleştirelim. Yetmezse üzerlerine de dizebilirsiniz.
Ve tüm doldurmuş olduğum kuru biberleri, kuru dolmalık biberleri yerleştirdikten sonra üzerine de sosu döküyorum. Ve şöyle tencerenin içerisine iç kapak koyuyorum. O tencereden bir tık küçük olan tencerenin kapağını kullanıyorum ben ve de tencerenin kendi kapağını da üstüne koyuyorum, kapatıyorum. Sizler porselen tabak ile de kapatma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde e, ocağın küçük bölümü, bölümünde pişti. Benim acelem olmadığı için ocağın küçük bölümünde suyunu fazla çekmesin diyerekten pişirdim. Tam da böyle ayarlı, tam kıvamında, tam e, lezzetli bir şekilde pişti. Ve şöyle küçük bir tabağa aldım sizlere iç dokusunda göstermek için. Ben e, tadına bakarken umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. İç malzemesini bu şekilde yaparaktan sizler de lezzetine bakmış olursunuz. İnşallah evlerinizde e, videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde inşallah ulaşsın. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak isteklerinizi emeğimize saygı için lütfen sizlerden ricam ve kanallarımızın da ekstradan öne çıkabilmesi için yorum, like bunlar çok önemli. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.